ABD Başkanı Biden'ın sözde soykırım açıklaması milletimizi derinden yaraladı. Vatandaşlarımızın gözü kulağı doğal olarak Sayın Erdoğan'a çevrildi. Çünkü Sayın Erdoğan'ın ne diyeceği, hangi kararları açıklayacağı önemliydi. Türk devleti bu haksızlık karşısında ne yapacak, nasıl bir tavır alacak, milletçe onu bekliyorduk. Ama bir baktık ki kafası bozulana posta koymakla övünen dünya lideri gitmiş, yerine pek bir terbiyeli, pek bir şeker, pek bir minnoş, Mr. Erdoğan gelmiş. Rüzgar esse atarlanan Sayın Erdoğan çıkıp da şöyle hakkıyla bir "Ey Biden, sen kimsin be, sen kimsin be" çekmek yerine Sayın Biden demekle yetinmek zorunda kalmış. Hatta milletimiz için ar meselesi olan bu meselenin aslında Sayın Erdoğan için Haziran'da yapılacak görüşmenin maddelerinden sadece biri olduğunu da bu vesileyle öğrenmiş olduk. Oysa Türk milleti tarihine atılan bu çamura karşı devletin başından dirayetli bir duruş bekliyordu. Rıza Zarrab için seferber olanların en azından bir nota vermesini bekliyordu. Müzik notasına bile razıydık. Kürecik ve İncirlik üsleriyle ilgili bir hamle bekliyordu. Güvenlik ve işbirliği protokollerini masaya yatırmasını bekliyordu. Sayın Erdoğan ise Biden'a kibarca sitem edip vere vere Ermenistan'a yaptırım sinyali verdi. Sayın Erdoğan, yemezler. Ermenistan bu yalanı 100 yıldır söylüyor. Üstelik Erivan'la zaten bir ilişkin yok. Ayrıca o sözü de Paşinyan değil, ailecek evinde görüştüğün kadim dostun Joe Biden söyledi. Konuyu sektirip işin içinden sıyrılmanın, kaçıp saklanmanın manası yok. Sen 5000 yıllık Türk devletini temsil ediyorsun. Ne kadar farkındasın bilmiyorum ama 5000 yıllık Türk devletini temsil ediyorsun. Korkma, cesaretini topla ve çık, milletimizin beklentisine göre iki çift laf et, iki adım at. Geçen sene Kurban Bayramı'nda gene benzer bir krizde hem ekonomik hem pandemiyle ilgili hem dış politikada oluşan bir krizde demiştim ki Sayın Erdoğan, Bu ülkenin Cumhurbaşkanı olarak muhalefeti de dahil ettiğin bir memleket masası topla. Orada Türkiye'nin sorunlarını ortaya koy, bilgileri aktar. O bilgilerin üzerine muhalefet partilerinin genel başkanları, liderleri de görüşlerini bildirsinler ve ortaya bir karar çıksın, o sorunla ilgili bir karar çıksın. Ondan sonra da Türkiye'nin birliği bütünlüğü içinde bir resim, bir tablo ortaya çıksın demiştim. Sözcüleri dahil, AK Parti'nin sözcüleri dahil, küçük minik her türlü ortağı dahil, her türlü hakaretle, sövgüyle karşılaştık. O gün o masayı, o memleket masasını toplasaydın, bugün Mr. Erdoğan olmak zorunda kalmazdı. Değerli dava arkadaşlarım, keşke yapabilse ama yapamaz. Çünkü Türkiye'yi ekonomik ve diplomatik alanda öyle karanlık bir cendereye soktu ki bir çift laf edecek cesareti bile kendinde bulamıyor. İşin en ironik yanı da ne biliyor musunuz? Kürsü delikanlısı Sayın Erdoğan, nefret ettiği rahmetli İnönü'nün Johnson mektubuna koyduğu postayı Biden'a koyamıyor. Beğenmediği rahmetli Ecevit'in dünyayı karşısına alma pahasına Kıbrıs'ta gösterdiği dirayeti Biden'a karşı gösteremiyor. Zerre haz etmediği rahmetli Demirel'in İncirlik üssüne Türk bayrağı diken o dik duruşunun yanından bile geçemiyor. O diline sakız ettiği eski Türkiye'nin başbakanlarının memleketin zor zamanlarında gösterdikleri devlet insanlığının kırıntısını bile gösteremiyor. Yazıklar olsun. Maalesef artık şu bir gerçek ki Sayın Erdoğan'ın bize yutturmaya çalıştığı yeni Türkiye aslında maalesef çok üzgünüm yenik Türkiye'dir. AK Parti'nin bu millete reva gördüğü ekonomide bitik, dış dünyada, dış politikada ise ezik Türkiye'dir. Buna izin veremeyiz. Buna izin vermeyeceğiz. Onuru için hayatı yok sayan bu aziz milletin boynunun bükülmesine seyirci kalmayacağız. Milletimizin hissiyatını bu rezaletin sorumlusunun yüzüne yüzüne çarpacağız. Güçlü, zengin ve mutlu bir Türkiye'yi inşa edene kadar mücadeleden vazgeçmeyeceğiz.
Sayın Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti bir kabile devleti değildir. Damadını sevdiğin kadar Türkiye'yi de seveceksin. Rıza Zarrab'ı kolladığın kadar devletini de kollayacaksın. O 5 müteahhidin kesesini dert ettiğin kadar milletinin kesesini de dert edeceksin. Atadığın beceriksiz bakanların arkasında durduğun kadar millet ve memleket çıkarlarının da arkasında duracaksın. Öyle kürsüden tarih nutukları atıp bildiğimizi bize anlatarak konuyu geçiştirmek yok. Öyle kuyruğu kıstırıp milletimizi Haziran'daki görüşmeyle oyalamak yok. Bağırma işini küçük öfkeli ortağına havale edip öyle kaçıp saklanmak yok. Türk milleti senden bir adım bekliyor. Türk milleti senden makamına yakışır bir biçimde cevap vermeni bekliyor. Türk milleti senden 40 yılda bir devlet insanlığı bekliyor. Ya oturduğun koltuğun ciddiyetiyle durumun gereğini yap ya da beceriksizliğini kabul et, özür dile ve memleketi seçime götür. Ya saray sefasını bırakıp işini yap ya da sandık gelsin, milletimizden yetkiyi alıp biz gerekeni yapalım. Bu kadar basit. Aziz milletim, değerli milletvekili arkadaşlarım, AK Parti iktidarı Türkiye'yi yönetemiyor. Türkiye bu çarpık zihniyeti ve bu ucube sistemi artık taşıyamıyor. Hemen her alanda olduğu gibi pandemi sürecinin yönetiminde de bunu milletçe yaşadık. Yaşamaya da devam ediyoruz. Pazartesi akşamı Sayın Erdoğan çıktı ve tam kapanmaya geçiyoruz dedi. Yarın akşam itibariyle Türkiye 18 gün tam kapanacak. Pandeminin başından beri iktidarı defalarca uyardık. Bütün uzmanlar 3 haftalık tam kapanmanın zorunlu olduğunu söylüyor. Bilime kulak verin dedik, dinlemediler, dinletemedik. Öneriler getirdik, çözümler sunduk, kulak asmadılar. 2021'in başından itibaren vaka sayılarında patlama oldu, önemsemediler. Vakalarda ilk üçe girdik. Sadece Mart ayında 8 bine yakın vatandaşımızı kaybettik, oralı bile olmadılar. Yoğun bakım yatakları doldu, umursamadılar. Vatandaşlarımız aşı nerede diye sordu, Çinliler geciktirdi diye masal anlattılar. Lebalep kongrelerini yapıncaya kadar kısmi kapanma kararı bile almadılar. Milletimizi kaderiyle baş başa bıraktılar. En sonunda kongreler bitti, kısmi kapanmaya geçtiler. Nihayet şimdi de çıkıp tam kapanma dediler. Dediler ama Tam mı, yarım mı kapanıyoruz o da belli değil. Milletimiz bu süreçte ne yiyecek, ne yapacak, nasıl hayatta kalacak belli değil. Sayın Erdoğan, gecikmiş olsa da bu kararı önemli buluyoruz. Ama sadece kapanıyoruz demekle olmaz. Bu süreçte devlet imkanlarını seferber edip milletinin yanında olacaksın. Devlet insanlığı bunu gerektirir. Makamının sorumluluğu bunu gerektirir. O nedenle bir an önce çıkıp bir tam kapanma destek paketi açıklayın. Paket kapsamında günlük ve haftalık çalışanlara, düzenli geliri olmayanlara acilen destek sağlayın. Kapanma mücbir sebep sayılsın, beyanname verme ve vergi ödeme yükümlülüklerini bir ay erteleyin. Nisan sonu yapılandırma ödemelerini en son taksitten bir sonraki aya erteleyin. Esnaf için kira stopajlarını sıfırlayın. Çek ve senetler 28, 29 Nisan dahil Mayıs ayı sonuna kadar yazılmasın. İcra takiplerini Mayıs ayı sonuna kadar durdurun. BDDK üzerinden kredi takip başlangıçlarını bir ay daha uzatın. Düşük gelirli vatandaşlarımızın evleriyle küçük esnafımızın iş yerleri için Nisan ve Mayıs ayı elektrik faturalarını kullanımları takip eden 6 aya yayarak tahsil edin. Belediyelere bağış kabul etme izni verin. Ayrıca bunların haricinde defalarca dile getirdiğimiz gibi hane halkına kişi başı 500 lira hibe desteği, esnaflarımıza da çalışan başına 10 bin lira faizsiz, bir yıl geri ödemesiz kredi verin. Gelin önerilerimize bu defa kulak verin. Bari bu tam kapanma sürecinde milletimizin yanında olun. Şu pandemi sürecinde bir defa olsun devlet ciddiyetiyle hareket edin.